Merhaba arkadaşlar, size bugün Google Earth programından deniz yapısı ve balık programı hakkında size bilgi vereceğim. Ee, ve hangi balıkların olduğunu da size anlatacağım. Yani parça parça size hepsini anlatacağım yani dilimin yettiğince. Öncelikle size faydalı olabilecek olan Belek Beach'ten başlayacağım. Belek Beach'in genelde çoğu yeri kayalıktır. Yani ölçtüğümüz zaman da bir buçuk kilometreye bir buçuk kilometre bir kaya parçası vardır. Tabi sahilden biraz uzaktır. Mesela şöyle size bir şey ölçelim. Mesafe ölçelim mesela. yüz elli metre. Ortalama karakulak, levrek, sargoz, bilakis dalgalı havalarda çok daha verimli olur. Zaten biliyorsunuz Belek Beach'in e, karakulağı meşhurdur. Mesela şuraları ölçelim size. Bakın yüz dört metre, yüz elli metre ortalama kıyıdan kayanın uzaklığı bu şekilde. Yani benim genelde av yaptığım yerler hep bu şekilde yani. Ben genelde hep bu tarz yerleri tercih ederim. Çünkü dalgalı havada kayanın altındaki çoğu balık, yani her türlü balık, mırmır olsun, mırmırı e, es geçelim. Karakulak, sargoz, levrek, bilakis bunların altlarında barınır. Dalgalı havada döngüde kıyıya illaki yemlenmeye gelir. Çünkü mecburen gelmek zorunda. Çünkü hayvan e, döngüde kayanın dibinde çok barınamaz. Barınamayacağı için de mecburen kıyıdaki dalgadaki börtü böceği yemeye geleceği için size de muazzam av yapma şansı doğar diye düşünüyorum. Yani Belek Beach bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her taraf kayalık burada. Mesela burası da yüz üç metre. Mesela burası da keza yüz yirmi üç metre. Yani Belek Beach'in her yerinde av yapabilirsiniz. Ama doğru hava, doğru zamanda yapmanız lazım. Düz sakin havada kolay kolay buradan bir şey alamazsınız. Çok zordur. Ama dalgalı havalarda burada her türlü balık alırsınız. Karakulak da alırsınız, levrek de alırsınız, sargoz nadir çıkar ama karakulak bilakis buranın ham, hani şey yeridir böyle yani. Anaç yeridir, öyle söyleyebilirim size. Daha sonra geçelim Kadriye'ye. Size Antalya Akdeniz'deki çoğu yeri. Yani Akdeniz değil de yani bu haritayı her yerde kullanabilirsiniz. Yani Türkiye'nin her ilinde kullanabilirsiniz yani Google Earth, Google Earth'ü. Her yerde kullanabilirsiniz. Çünkü size kayayı, dipteki kayayı size daha net verir. Mesela bakın şurası. Tabi buraya giriş yok. Ee, aslında burada av yapabiliriz ama buraya mesafe biraz uzak kaldığı için buraya kimse gitmez. Benim mesela en çok hayal ettiğim yer burası ama gidemiyorum çünkü iki buçuk kilometre yürümeye göz alamadığım için gitmiyorum buraya. Uzak mesafe. Burası çünkü bakir bir mera. iki yüz elli dokuz metre mesela kayanın ilk uzaklığı buradan. Burası mesela patlak havada çok güzel levrek de yapar, karakulak da yapar, sargoz da yapar diye düşünüyorum. Geçelim mesela Manavgat. Benim meşhur Manavgat'ıma. Çoğu kişi inanmasa da. Şimdi mesela bakın arkadaşlar. Burası neresi? Burası Denizkent.
Manavgat Denizkent. Yani Manavgat'ın başlangıcı. Boğazkent'te Manavgat'ın ilk köyü. Mesela burada da kaya şeyleri var güzel. Burayı çok denedim ben. Burası genelde levrekçiler için e, idealdir. Karakulak nadir çıkar. Sargoz iyi çıkar. Havayı vurursanız. Ama levrek daha şeydir burada. Daha önce ben burada av yaptım ve levrek aldım güzel. Mesela bakın ilk kaya parçası yüz yirmi üç metre. Buradan güzel av yapabilirsiniz. Ama tabii dediğim gibi patlak hava olması şart. Mesela bakın şurada bakın şu siyah yerlerin çoğu kayalık. Bunlar hep kayalık arkadaşlar. Yani bunlara göre bakarak meranızı kendinize seçebilirsiniz. Mesela şu kaya da güzel. Hemen duralım karşısına, ölçelim metremizi. beş yüz metre mesela, dört yüz elli metre buranın mesafesi. Patlak havada çok güzel iş yapar. Yani zaten ortalama patlak hava olduğu zaman yüz metreden dalga yapmaya başlar. Kıyıya doğru dalgalar artarak gelir yani. Levrek iyi yapar burada. Geçelim mesela Manavgat'a. Manavgat'ta da güzel yerler var. Mesela Çolaklı'ya bakalım. Mesela Çolaklı'da şu kaya mesela. Şu kaya bakın gördüğünüz gibi. Bu kayaların uzaklığı çok şey değil yani. üç yüz sekiz metre mesela. Güzel bir mesafe. Yani dalgalı havada dalga burada seksen metre yüz metreden başlar. Mesela bu da çok güzel bir dalga şey kaya. O da dört yüz metre mesela. Karakulak için ideal yerler yani bunlar. Öyle söyleyeyim. Karakulak, levrek. Ya şimdi bir de gittiğiniz mera önemli. Sığ mera mı, e, derin mera mı? Şimdi Manavgat'ın geneli çok şeydir mesela bakın. Boğazkent'ten itibaren, hatta Boğazkent ve şu Denizkent'ten itibaren çok şeydir. Sığ olarak başlar. Denizkent biraz şeydir, e, derindir. Derin olduğu için levrek daha çok şey yapar. E, levrek daha çok olur yani. Ama sığ merada levrek kolay kolay içeriye girmez. Mesela levrek sığ merada nerede gezer size söyleyeyim. Şurada benim e, bir iki yer vardı. Mesela bakın. Şu haritayı biraz şöyle çevireyim size doğru. Tamam. Şimdi mesela arkadaşlar bakın. Patlak bir havada mesela diyelim dört altı ya da altı sekiz bir havada. Mesafesini size belirteyim. Şuradan bak seksen beş metre. Yani burada levrek her türlü yapar abi. Yani sörf olarak da ne bileyim spin olarak da burada her türlü balık avlayabilirsiniz. Levrek. Mesela ben bir arkadaşıma bu yeri söylemiştim. Burada mesela Seahorse'un sahtesiyle çok güzel levrek alıyor su üstüyle mesela. Yani sörfle de alabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Tekrar size ölçeyim mesafeyi. Yani ortalama yüz metre deyin işte yüz metre. Buradan her türlü balık alırsınız abi. Burada her türlü balık olur. Sargoz da olur, karakulak da olur, levrek de olur. Burada hepsi olur abi. Yani olmayacağım diye bir şey yok. Benim kendi gittiğim meralar. Yani ben Manavgat'ın çoğu yerinde av yaptım. Çoğu yerinde yani gözü kapalı net bilirim yani. Mesela bakın şu taraflar, şuralar.
Mesela şu kayanın, mesela bakın şu kayanın bitimi mesela bakın. yüz beş. Burada her türlü balık olur abi. Ama doğru havayı bulmanız lazım. Öncelik doğru hava. Meradan ziyade. Şimdi ben size bir yer daha açacağım. Mesela şimdi otel orayı kapattı mesela. Şimdi oraya hiç balıkçı almıyor. Ancak yürümeniz lazım. En aşağı bir üç kilometre yürümeniz lazım. Yürümeden önce çok güzel oldu benim. Sargoz, levrek almış, çok iyi olmuştu. O da şeyin başında olması lazım. Aynen. <clears throat> Çolaklı'nın başında. Aynen bakın burası. Burası komple bir kayalıktır. Şimdi e, dipteki gelgitle e, akıntıyla bir kayalar yok olmuş ama burası muazzam bir yerdir. Mesela burası bakın çok kayalıktır. Bakın şuraya durardım ben. Şu kayanın hemen dibine şuraya atardım abi. altmış metreye bir tane atardım. doksan yüz metreye bir tane atardım. Ve inanılmaz sargoz çıkar. Kesinlikle ama otel burayı kapattığı için artık buraya giremiyoruz abi. Girmemiz için çok yani yürümemiz gerekiyor. O yüzden artık buraya giremiyoruz. Keza ben size bir mera daha vereyim. Burası çok zor bir meradır. Yakın mesafe ama çok zor bir meradır yani. Şuraya durduğunuz zaman şöyle ölçelim. altmış metre. Toplam uzunluğu seksen metre ama ben genelde burada altmış metreye atıyorum. Ee, en ufak sargozun boyu kırk santim arkadaşlar. Ama buranın tabanı kumluk ve kayalık. Yani oltanın başında devamlı beklemeniz lazım mesela böyle yerlerde. Yani en ufak vuruşta hemen vurup almanız lazım balığı. Yoksa gider abi. Ben burada yedi sekiz tane sargoz aldım. Hepsi iri. Ama tabii çok da takım bıraktım yani mesela. Geç kaldığım zaman direktman balık kurşunu sokuyor kayaya. Bir de balık kendisi de kayaya girince orada kalıyor. Ya tabii bunlar çok benim zamanımı aldı. Ortalama sekiz yıllık birikim ama güzel yerler var ama işte zor yerler de var yani, kolay değil. Mesela bakın şurası da güzel bir yer ama burası balık yapmıyor nedense. Sağı solu ilerisi kayalık ama çok zor. Bir yer daha var. Size orayı tanıtayım. Ondan sonra biraz daha ileriye geçeceğim. Mesela Boğazkent'in burası da çok güzeldir. Zaten şu ana hattan başlıyor. Yani şu mesafe, şu bir kilometrelik mesafenin tam içinde çok güzel av yapabilirsiniz mesela. Artı keza bu Boğazkent'in sağ tarafının kafası bakın. En uç kısmı. Şurası. Çok patlak hava olduğu zaman burada yüz metreden dalga kırılmaya başlar abi buradan bakın. Buradan buraya atacaksınız. Karakulak yüzde yüz. Yakından pek nasibiniz burada çıkmaz. Çok zor. Zorlamanız lazım ama uzaktan yüzde yüz alırsınız abi karakulağı. Yani yüz, yüz on metre, yüz yirmi metre dalgalı havada. Zaten dalgalı havada burada size şeyi verir. Yani köpüğü veriyor deniz. O köpüğün olduğu yere atacaksınız abi. Orada her türlü levrek, karakulak ama ağırlık karakulaktır.
Öyle söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, Google Earth'ten size e, söyleyebileceklerimin çoğunu söyledim. Yani mera olarak bu şekilde yapmanız lazım. Yani Google Earth'ten yanaştırıp haritayı kaya olan yerleri bulup <clears throat> yani sağında solunda kumluk olan yer varsa orası yüzde yüz iş yapar. Ama dediğim gibi her zaman yani meradan ziyade, şimdi herkes merayı soruyor ama meradan ziyade yani havanın durumu önemli çünkü. Balığı kıyıya getiren havadır. Mera değildir. Önce onu bir söyleyeyim size. Şimdi mesela diyor ki çok kişi, abi sen gidip balık alıyorsun, biz gidip alamıyoruz. Şimdi ben balığın havasında denize gitmeyi tercih ediyorum. Ama siz yani çoğu kişi kafasını dağıtmaya gidiyor, stresini atmaya gidiyor, çocuklarıyla ailesiyle zaman geçirmeye gidiyor. Ama asıl amaç burada havadır. Yani havanın güzel olması lazım. Yani o havayı yakalamak lazım. Şimdi mesela karakulak ayı benim için Mart Nisan ayıdır. Ben başka bir ay tanımam. Ee, önceden Ocak Şubat'tı ama artık Ocak Şubat'ta havalar öyle bir kabarıyor ki ne? Akıntı dipte yani çok zor. Bile bizim e, Antalya meralarımız çok zordur. Öyle kolay meralar değil. Yani bir İzmir gibi, Körfez gibi asla ve asla değildir yani. Ee, burada bir akıntı olsun. Burada hiçbir Allah'ın kulu, en kral sörfçü bile sörfünü atamaz denizde. Atsa bile yani o ekipmanlarına yazık olur. Ben mesela kullandığım ip üç yüz elli dört yüz liralık bir akıntıda ot çöp dalaştım var ya, o ip çöp oluyor abi yani. Avında rezil oluyor, e, malzeme de çöp oluyor yani. O bakımdan gideceğiniz hava çok güzel. Şimdi burada Google Earth'e son veriyoruz. Bindi programdan size hangi havalarda denizin akıntı durumu, e, dalga durumu, rüzgar yönü. Şimdi size oradan da hepsini açıklamalı yapacağım. Artık bunun ikisini kanalımıza atacağız. Siz de biraz destek verin de daha da böyle fazla video gelsin. Hadi bakalım, görüşürüz. Dikkat edin kendinize.